Evet, hava rüzgarlı. Felaket. Güneş var ama biraz da soğuk ısırıyor yani. İşte doğada da böyle. Bazen rüzgarlı da olsa dışarıda olman gerekebiliyor. Ama güzelce sarılıyorsun, sarmalanıyorsun benim gibi. Gözlüklerini de takıyorsun güneşten korunmak için. Oldu bitti. Ve arpa tarlasının içerisine giriyorsun. Başaklar tutmaya başladı. Tabii bir taraftan da yine çağla hasatımız devam ediyor.